Merhaba, size bir sürprizim var. Bu sürpriz kutunun içine sakladım. Bakalım birisi yorum atacak mı? Abi üçünü de. Tamam, üçünü de açıyorum. Üçünü de açıyorum. Bakalım bunlar ne? Kalem. Yapışan kalem. Bunu böyle uzakla uzakladığınızda yapışmıyor. Yaklaştığınızda yapışıyor. Şimdi açalım. Bunda da biliyorsunuz bir şey yok. Bu ne işe yarıyor? Siz bir yorumlarda yazın. Son olarak bir de bir pembe kaldı. Açıyorum. Bakın bir yazı çıktı. Toybox. Toybox'tan Toybox'tan ses kaydı yüz bin çıkan. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabı. Görmüş olduğunuz Görmüş Toybox'tan, evet, gördüğünüz gibi burada bir şey var. Emrah var. Sonraki Toybox ne olsun yorumlara.